Şimdi bir ha, buyurun hocam, buyurun. Ses böyle bir iki saniye geç geliyor, böldüm, buyurun.
Mesela birçok eş, birçok eş mesela eşiyle olan problemi tarif ederken eşini seviyor musun? Eşinizi seviyor musunuz? Hı hı, çok seviyorum. Çok iyi bir insan. Çok keyifli bir insan. Harika. Eşinle, eşine kendini bırakabildiğini düşünüyor musundan itibaren problem alan başlıyor. Çok seviyorum ama bilmiyorum tam hani öyle bırakabildim mi ya da o bana tam bırakabildi mi, tam öyle gerçekleşti mi sorusundan itibaren bir tökezleme başlıyor. İşte bu aslında çocuklukta uğradığımız zararın bilinçaltımız tarafından ya da duygularımız tarafından aslında yeniden zarara uğramamak üzere bireyi durdurmaya, dirençler oluşturmaya çalışması ve böylelikle ruh sağlığımız korunuyor aslında. Biz bu süreci bilmiyorsak, içimizde gerçekleşen bu süreci bilmiyorsak belki bütün bir ömrümüz boyunca eşimle bağlanmadan bir ömür geçirmiş olacağım aslında.
Hı hı.
Hani çok meşhur bir şey vardır, bağlanmalarla ilgili tarif edilen e, bir cümle vardır. Aslında bağlanma problemi eşle ya da çocukla bağlanma problemi. Hatta bunu evrenle bağlanmaya, hayvanla,
Hı hı. Aidiyet problemi. <laughs>
hmm, evet yani o geniş anlamda baktığımızda aidiyet, bir doğayla bağlanamamak, hayvanla bağlanamamak.
Hı hı.
Mesela hayvana eziyet ediyor, sevemiyor, onunla göz teması kuramıyor, ona da kendini bırakamıyor. Baktığımızda tüm bu bağlanma problemlerini tarif ederken o meşhur cümle ne söyleniyor? Aslında bağlanma problemi değil, bağlandığı kişiden zarara uğrayacağından dolayı ayrı, evet, ayrılma, ayrılma kaygısından dolayı bağlanamıyor.
Bir kalkanı var gibi.
Çünkü zarara uğramış olduğu benlik onu çok bırakırsan kendini, çok bağlanırsan zarara uğrarsın. Bırakma kendini. Bir emniyette tut. Öykümüz o kitapta belirtildiği gibi çocukluk yıllarında başladı. Yani dün her şey yolundaydı. Bu sabah Cansu kalktı. Aa, bende bir garip problemler var demiyoruz.